Ümit Yaşar Oğuzcan. Günümüz şairlerindendir. bin dokuz yüz yirmi altı senesinde Tarsus'ta doğdu. Eskişehir İnkılap İlkokulu'nu, Konya Askeri Ortaokulu'nu, Eskişehir Ticaret Lisesi'ni bitirdikten sonra on beş sene bankacılık yaptı. bin dokuz yüz altmış birde Ümit Yaşar Yayın Evi'ni kurdu. bin dokuz yüz kırkta Yedi Gün dergisinde şiirleri yayınlanmaya başladı. O tarihten bu yana İstanbul, Büyük Doğu, Yücel, Varlık, Toprak, Türkiye Doğru, Çığır, Hisar gibi birçok dergi ve gazetelerde şiir ve yazıları çıktı. Bir süre gazetelerde manzum taşlamalarda yazdı. İş Bankası Kültür Vakfı Başkanlığına getirildi. Çocukluk yıllarından bu yana çeşitli kazalar, hastalıklar, ameliyatlar geçirdi. üç yaşında ayağı kırıldı, beş yaşında yirmi basamak taş merdivenden düştü, yedi yaşında başına sandık kapağı düştü, bu arada fazla ateşli geçirdiği kızamık sonucu kekeme kaldı, on dört yaşında apandisit, on dokuz yaşında böbrek, tek böbreklidir, otuz yaşında bademcik ameliyatı geçirdi. Hüzünlü şiirlerin şairi, Ümit Yaşar Oğuzcan dört Kasım bin dokuz yüz seksen dörtte, elli sekiz yaşında İstanbul'da hayata veda etmiştir. Günümüzün hissi şairi olarak tanındı. İlk önceleri milli ve manevi duyguları dile getiren, daha sonraları açık ve avami şiirler yazdı. Şiirlerinde zeka oyunu ve nükteleri dikkat çeker. Aruzu, heceyi ve serbest vezinleri başarıyla kullanmıştır. Şiire özendiği ilk zamanlarında dil, biçim ve mısra ustalığı göstermiş, daha sonraları fazla ehemmiyet vermemiştir. Ümit Yaşar, şiir kitaplarından başka bir garip şiirler antolojisi, on beş kadar seçme şiiriyle de iki şiir plağı çıkardı. Pek çok şiir kitabı vardı. Tarık Dursun Bey'le beraber, Şiirimizde Aşk ve Kadın, Şiirimizde Ölüm, Şiirimizde İstanbul, Şiirimizde Ayrılık, Şiirimizde Taşlama, Şiirimizde Tabiat isimlerinde altı cilt Türk şiiri antolojisini çıkardı. Şiir kitaplarından bazıları, Kör Ayna, bin dokuz yüz elli yedi, İki Kişiye Bir Dünya, bin dokuz yüz elli yedi, Beni Unutma, bin dokuz yüz elli dokuz, Sahibini Arayan Mektuplar, bin dokuz yüz altmış bir, Bir Gün Anlarsın, bin dokuz yüz altmış beş, Taşlar ve Başlar, bin dokuz yüz altmış altı, Avrupa Görmüş Adam, bin dokuz yüz altmış yedi, Önce Sen Sonra Sen, bin dokuz yüz yetmiş bir, Rubailer, bin dokuz yüz yetmiş iki. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı, yorum yapıp abone olmayı unutmayın.